Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere kağıttan ses bombası yapacağız. Bu arada videoyu geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şimdi kağıttan ses bombası nasıl yapılır öğretiyorum. Şimdi soldan sağa doğru ortaya kadar şey yapın, katlayın. Sonra diğerini de aynısını yapın. Sonra aşağıdan yukarı, aşağıdan neyse artık katlayın şöyle. Sonra şöyle çevirin. Şurada iki tane şey olacak bak. İki tane şurada şey olacak bakın. Burada iki tane şey olacak. Şuradan tutun. Bunları havaya kaldırın biraz. Şöyle kaldırın. Sonra yapmanız gereken sadece aşağıdan yukarı pat diye kaldırıp vurmanız. Sonra zaten ses nasıl ses olduğunu göreceksinizdir. Hatta ben şimdi yapayım. Hemen. Şöyle. Hadi 3, 2, 1. Allah, korktum. Ne oluyor be? Kağıt aferin. <laughs> Kağıda bir tane aferin gönderdik. Evet şimdi neyse. Evet zaten sonra açtığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Şuradan tekrar katlayın. Aynısını yapın. Zaten hemen olacaktır. Hemen iki dakikanızı bile sürmez. Bir dakikanızı da sürmez yani. O kadar şey yani. Neydir? İyi. Şimdi buradan kaldıracağını şöyle yaptım. Tekrar yapıyorum. Kocaman ses çıkıyor zaten. Allah, yanlışlıkla <laughs> vurdum. Size vurdum ya. Bu arada yakında katlanan bıçak şey geliyor. Şimdi katlanan bıçak. Bakın. Çok güzel bir bıçak ya. Ben çok sevdim bu bıçağı. Bu arada ses bombası da güzel şey oluyor ha. Patlıyor. Ha, patlıyor ne ya? Bir dakika. Ses çıkartıyor yani. Bum. Bayağı ses çıkartıyor yani. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi bum diyerek <laughs> videoyu bitiriyorum. Allah çok gitti.
Tekrar yaptım. Katlanan bıçak da istiyorsanız sadece 2 like yeter yani. 2 like yeter. Ben zaten her videoma bile like atıyorum. Her videoma. Zaten bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Hadi. Bay bay.